Merhaba sevgili dostlarım, Zelişin Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok lezzetli bir kek yapacağız. Malzeme listemize geçelim. iki adet yumurtamı karıştırma kabıma aldım. bir çay bardağı toz şeker ekliyorum. İyice beyaz beyaz olana kadar çırpıyoruz. bir çay bardağı sıvı yağ ekliyoruz. bir çay bardağı süt ekliyoruz. iki yemek kaşığı dolu dolu kakao ekliyorum. bir paket kabartma tozu, bir paket vanilya ekliyoruz. Ve bir su bardağı dolusu un ekliyoruz. Tekrar çırpıyoruz. Kek harcımızı yağlı kağıt serdiğimiz kare borcama bir spatula yardımıyla döküyoruz. Fırınımı yüz seksen dereceye ayarladım, ısınıyor. Üzerine iki yemek kaşığı dolusu çikolata parçacıkları ekleyeceğim. Elinizde ne varsa kullanabilirsiniz. Ben bu şekilde kullanıyorum bugün. Gelişi güzel dökebilirsiniz. Çikolata parçalarını yerleştirdikten sonra vişne ekleyeceğiz arkadaşlar. Elinizde taze vişne varsa kullanabilirsiniz. Yoksa da vişne reçelinizin tanelerini kullanabilirsiniz. Eşit şekilde kekimize yerleştireceğiz. iki yemek kaşığı vişnelerimizi de ekledikten sonra yüz seksen derecede önceden ısıtılmış fırında fırınlıyoruz.
Bol çikolatalı, vişneli ıslak kekimiz hazır arkadaşlar. Çok lezzetli bir tarif. Mutlaka denemenizi öneriyorum. Vişne zamanı iken bu tarifi kesinlikle yapın. Deneyecek olanlara şimdiden kolay gelsin, afiyet olsun. Kanalıma abone olup yorum ve beğenilerinizle destek olursanız çok sevinirim.